Şimdi şu akıtan yeri, orayı bulduk. 2 gün 38 dereceydi sıcaklık. Allah sizi yapmasın. Orayı kurumaya bıraktık. Gayet güzel kurudu. Şimdi üstünü temizledik. Ölçüsünü alıp artık alttan membranı döşemeye başlıyoruz. Bakın şuraya yapıştırdım şu alanı. Bende pürmüz yok. Şöyle bir ısıtıcım var benim. Bir daha masraf etmek istemedim açıkçası. Isıtıcımla bir tık yavaş oluyor ama işini görüyor. Yani elimde olan malzeme buydu. Bunu kullanıyorum. Şimdi ilkini döşedim. İkincisini bu şekilde ölçülüyoruz. Fakat bir 10 santim üst üste gelecek şekilde ayarlayacağız. Şu şekilde bakalım. Yapacağız. Ölçüsünü aldıktan sonra bunu 10 santim üst üste gelsin. Bakalım. 10 santim geliyor mu? 5 santim yapmışız. Birazcık daha verelim. Bir tık daha açalım. Evet. Falçata olmazsa olmazımız. Şu şekilde kaydıralım. Tamamdır. Bakalım. Aynı halı düşer gibi. İşte 10 santim. Gördünüz değil mi? Şöyle 10 santim üst üste getirdim. Ve bunu bu şekilde, burada ne var? Aman Allah'ım, çivi kalmış. Tamam. Bu şekilde döşedim. Daha sonra bunun ölçüsüne göre buradan keseceğiz. Nedir? Bir şey daha açacağız. Haydi bakalım açalım. Şuradan keseceğim. Dikkat edin, alt tarafı kesip de zayi etmeyin. Şimdi bakın, buranın uzunluğunu 10 santim gelecek şekilde ayarladım. Daha sonra benim buradan içeriye doğru bir 15 santimlik aram var. Oranın dibine kadar. Membran döşememiz bitti. Gayet de güzel oldu bence. İşte. Şimdi shingle döşemeye başlıyoruz. Bismillah.